Veriyorlar, bayılacağım. Ay! Ay! Battı. Dünya para ver, kıçına şey bak. Atlamak çok güzel bir şey, harika bir şey. Yani çok tavsiye ediyorum. Böyle gidin. Uçuyorsun. Kötü bir inişle tabii ben kırmış bulunuyorum. İçime fenalık geldi. Bu primadonna bozuntusu kaçta çıkacak? Çok bekledik artık. Çok bekledim. Kaç saat oldu? Primadonna bozuntusu çıkana kadar. Ben size şurada bir şeyler yapayım. Ne dersiniz?
Yepyeni bir mekanda, yepyeni bir oyundayız. Çok sevdiğim bir isim var yanımda. Sevgili Ayşe Kökçü. Bayılırım kendisine. Programda yaptık defalarca öncesinde.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Tek kişilik er meydanı bir oyun çıkartmış ki anlatamam.
<laughs>
Şimdi kendisinden detaylarını öğreneceğiz. Çatıdaki Yarasa oyunumuzun adı.
Evet.
Vay, tek kişisiniz. Şimdi böyle sahnede seyirci ilk 5 dakikada hakkınızda ne düşünüyor? Kolay bir şey değil yaptığınız.
Bilemiyorum. Seyirci zannediyorum biz üçüncü oyun bu.
Evet.
Birinci oyun çok tanıdıklarımız da vardı ama seyircimiz de vardı.
Hı hı.
Esas bugün bakalım ne diyecek seyircimiz. Ama beğeniyorlar.
Beğeniyorlar mı?
Beğeniyorlar. Ben tek kişilik yıllar önce oynamıştım.
Hı hı.
Shirley Valentine biliyorsunuz 90 yılında şehir tiyatrolarında ilk ben oynadım Türkiye'de onu.
Evet. Hı hı.
Şimdi galiba Sumru Hanım oynuyor. Ve uzun zaman oynadık. Sonra Nedim'de tekrar oynadım.
Hı hı.
Ondan beri tek kişilik bir şey olmadı. Yani ilk oydu, bu ikinci oluyor.
Evet.
Yaptık bir şeyler, bilmiyorum.
Yaptık bir şeyler.
<laughs>
Peki oyuncu olarak bu sizi hangi yönde besledi? Mizah mı? Acı mı? Yoksa böyle <chuckles>
Valla oyunu izlediğiniz zaman göreceksiniz. Oyunda hem böyle şimdi açmayacağım oyunu görünce.
Hocam kapalı kutu gibisiniz. Azıcık açın ne olur. <chuckles> Birazcık açın vallahi.
O oyun
Hislerinizi alayım o zaman.
tek bir kadının yalnızlığı, bir hastalık içinde bunu anlatıyor.
Hı hı.
Yani oyunun inişler çıkışlar var.
Hı hı. Tek perde.
Tek perde zaten oyunumuz 50 dakika sürüyor.
Hı hı. Hı hı. Seyirci çıktığında çıkarken ne soruyla çıkıyor mesela oyundan?
Çıkarken
Sizden ayrılırken seyirci sizle birlikte oyunun içinde mi yoksa sadece izleyici mi oyunda?
yok, oyun içine giriyor seyirci. Oyun içine giriyor.
Hah, evet. Evet.
Oyunu seviyor. İnşallah daha da sever. Yani şu anda bir şey söyleyemiyorum. Dediğim gibi 3. oyunu oynuyoruz. Ama üçüncü hiç kötü bir şey gelmedi şimdiye kadar.
Hı hı.
Ben duymadım.
İnşallah gelmez.
Gelmez tabii ki.
<laughs>
Semih Çelenk uyarlamış, çevirmiş
Semih Çelenk uyarlamış ve çevirmiş. Vala Thorsdottir yazar, İzlandalı bir hanım yazar.
yazarımız. Evet. Hı hı.
Zaten kafe tiyatrolar için yazmış.
Evet, sevgili Metin Zakoğlu yolda henüz gelecek inşallah kendisi.
Metin Zakoğlu yönetti.
Bekliyoruz. Burası çok güzel arkadaşlar. Kafe Tiyatro koşu yolundaki yerdeyim ben bugün.
Evet, burası
Vallahi Marmaray'da indim şeyde yeni Ayrılık Çeşmesi'nde böyle dolana dolana buldum nihayetinde. Uzak değilmiş fazla. Çok şık, çok tatlı bir yer olmuş burası. Bundan sonra da burada oynayacaksınız zannediyorum, değil mi Ayşe Hanım?
burada oynayacağım. Bugün kilisede var. Fakat kilisedeki zannediyorum ışıkla filan ilgili bazı sorunlar oluyor oyun şeyinde.
Hı. Hı hı.
Onun için kiliseden buraya aldık. Eksik olmasın, seyirci de hemen gelmek, yani değiştirmiş, geliyor buraya.
Evet.
Onun dışında şu anda bir şey yok. Bir Ankara'mız galiba olacak Mart'ta.
Turne yapacaksınız.
Bir Urla'ya galiba gideceğiz ama bunlar daha tam tam saatli zamanlarını bilmiyorum.
Ege. Hı.
Şimdilik burada oynuyoruz.
Burada oynuyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel bir jest yaptı sevgili Ayşe Kökçü. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Ay ben mahcup oldum.
Geçen çekimde çiçekle karşılamışlardı Tiyatro 12 kurumu, sağ olsunlar, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün de Ayşe Hanım elinde dedi ki Nedret'ciğim bunu senin için seçtim.
Çok da göstermeyelim canım, çok şey.
Yani olsun hocam. Yani bu bence kalıcı olmalı hayatımda.
Yok yok. Ay ben utanırım ne olur.
Evet.
<laughs>
Şöyle çok tatlı küpeleriyle birlikte bana kolye ve küpe takımı almış.
Tamam.
Çok teşekkür etti. Öpüyorum. Dünya tatlısı ve çok insancıl, düşünceli bir insan kendisi. Kendisini çok severim.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Oyunculuğu zaten tartışmasız.
Teşekkür ederim.
Biliyorum ki sahnede bugün harikalar yaratacak. Ben birazcık tabii ki sürprizlerine dokunmadan küçük görsel verebilirim, değil mi hocam?
Yok.
Birazcık verebiliriz.
Tabii tabii. Buradan verebilirsiniz.
Vereceğiz, vereceğiz. Evet.
Çekebilirsiniz. Hatta fotoğraf güzel olursa bana da atarsan sevinirim.
Evet. Hı hı. Fotoğraf. Tabii ki paylaşacağım sizle. Herkesle paylaşacağım.
Paylaş, çok hoş olur. Çok iyi olur.
Paylaşacağım. Bu akşam emin olun ki 1 milyonun üstünde gerçekten sanat takipçisine gideceksiniz. Emin olun.
Ay ne kadar iyi.
LinkedIn 30 bin kişi, Facebook'ta 103 kapalı grup var biliyorsunuz.
Evet.
Geçenlerde Sanat Evet platformu kapalı grupta Taner Levent Hocam çok güzel bir yazı yazmış hakkında. Teşekkürlerimi sunuyorum. Nedret sen İstanbul'da sanat kültür açısından tek kişilik ordusun diyor kendileri. Teveccüh göstermişler. Çok mutlu oldum. Bugün de sizin güzel jestinizle karşılaştım. İnanılmaz mutluyum. 12 seneden beri devam eden 9 ödüllü bir programım ben. Ben bir sanat gönüllüsüyüm. Her gün bir yerlerdeyim.
Evet.
Şu anda da 3 kaburga kırık ama <laughs> ona rağmen <laughs> gündüzleri yatıyorum, akşamları Ay sanmayın ki çok iyi durumda değilim aslında ama sanat olan aşkım her zaman yanınızdayım hocam. Hele bu güzel oyunu duydum da gelmez miyim hiç?
<laughs>
Gelmez miyim? Canhıraş geldim. Yolunuz açık, alkışlarınız bol olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Metin gelince onunla da güzel, çok rahat, hoş çalıştık kendisiyle de.
Evet. Mutlaka. Mutlaka kendisi dünya tatlısı zaten, neşeli bir insan.
Neşeli.
Yönetmen.
İşte oyunu biraz daha bize çevirdik yani.
<laughs> Ha, 2001'de çünkü arkadaşlar 2001'de yazılmış bir metin.
Semih Bey'den de izin alarak çok bize yabancı şeyler var.
Hı hı.
Yani İzlanda.
Hı hı.
Sonra 2001'de tabii o çevirir ve uyarlarken de o zamanın güncellerini takip etmiş. Biz bu zamanın güncellerini koyduk içine.
Hı hı.
İşte bir şeyler yaptık, bilmiyorum.
Bir şeyler yaptınız.
Evirdik, çevirdik.
Mutlaka çok güzel olmuştur.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık, alkışlarınız bol olsun hocam.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok kez içeride bulundum. Yani hastanede. İçeride olduğum zamanlarda dışarıda oluyordum. Dışarıda olduğum zamanlarda <laughs> içeride oluyordum. Biraz sinirlendi. Ben biraz utandım. Ona gülümsedim. Ne var Ayla, ne var yine, ne var, niye geldin? Neye ihtiyacı var? Melatonin mi, saksafon mu, flüt mü, keman mı, antibiyotik mi, Xanax mı? Yok, yok. Patlamış mısır. Herkesin neşesi yerindeyken çal gönlünce. Lay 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 lay. Bu bir yığın insan var. Bu kim normal, kim değil, kim akıl hastası, kim sıradan insan. Bunları hiç bilmiyoruz, öyle değil mi? Yani toplum içinde gezen bir sürü deli var. Normalim diye geziyor. Ben de arkadan dikkat edin. Vuruyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Çok sıkıldım. Sıcak da bastı. Önemli. Bir de evet, bu neymiş? Market. 3000 lira. Ne aldın marketten 3000 lira? 2 kilo meyve, 1 kilo sebze, bir de bir uyduruk bir şey yaptı. Ya da olmamak. To be or not to be. William Shakespeare. <laughs> Sen kimsin? Şener Üşümezsoy'u verin siz. Bak ben onu profesör, doktor, Şener jeolog, Şener Üşümezsoy. Evet, bekliyorum. <coughs> Ah Şener Beyciğim, iyi akşamlar. Nasılsınız efendim? Tabii saatten haberim var. Biraz geç saat. Ben böyle yarasa gibi işte oturuyorum tepede.
İkimiz saklanırdık, mesuttuk el ele.
Ayrıntılara dikkat etmez herkes.
Ben insanları gözlerindeki çapaklarla fazlasıyla sevebilirim. Gözlerindeki kirler ve kirpiklerindeki çapaklarla fazlasıyla köpeklere benzerler. İçin, bayramlar için renk renk, desen desen perdeler. Aynı tırnak makasları gibi. Her gün için bir perde.
Sonra ile saklambaç oynuyorsun. Benden ayrı kimselerle hep saklanıyorsun.
Sağ ol. Ne haber?
Sağ ol hayatım.